Yeni videomuzdan, yeni videomuzdan herkese merhaba, hoş geldiniz. Biz yine böyle anneme <laughs> yollarda oğlumla birlikte oğluşum dondurmasını yedi. Ben böyle alışverişlerimi yaptım. Şimdi gidiyoruz bakalım anneme doğru. Hava yine bugün çok sıcak. Muhtemelen birazcık şöyle güneş çökene kadar aşağıya inmeyiz. Evde takılırız. Saçımdan da önümü göremiyorum.
Çünkü hava çok sıcak.
Evet oğlum, hava çok sıcak yine bugün. Güzel şey, güneşli. Yaz geldi çocuğum artık. Artık bundan sonra hep böyle olacak inşallah. Ablamız azıcık iyileşti. Ezennaz. Bize hemen satışı koydu gitti arkadaşlarla gezmeye. Aha bu bıdıkta. <laughs> Yaz geldi tabii. Hava ısındı. Ödevlerini bile hatırlamıyor. <laughs> Değil mi oğlum?
Ama ama iki gün oldu.
Tabii yaz geldi. Neydi, geldi bahar ayları, gençledi gönül yayları. <laughs> Yazın şeyine kaptırdı kendini. Heye- heyecanına, hevesine. Gene nefes nefese kaldım. Ya bu kadar da çalışıyorum. Yine de şu nefesi ayarlamak zor oluyor. Gerçi merdiven de maşallah. Gençler bile çıkamıyorlar. Ben nasıl çıkayım? Yine koşuyordu ta. Buldun mu?
Bayağı kızarmış
Aha ya hadi.
ama kararmamış.
Daha kararmaz aşkım. iki üç gün daha durması lazım. Bayrakları da çıkartmadılar bu sefer. on dokuz Mayıs'tan sonra. Kaldı öylece bak.
Bu mahallede olmuş var ya.
Bak bahçemiz kendine geldi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi biz çıkalım eve.
Ama bir daha bir dahakine şey yapayım mı? Şuradaki ama bir daha bir daha.
Birazdan aşağı inince görüşürüz.
Haydi bakalım. Ay.
Hava nasıl sıcak?
E işte öyle oluyor. Ya sıcak ya aşırı soğuk. Ortası yok. Ne yapacağız? Şükür. Yapabileceğimizi yaparız.
Biraz güneş çöksün, sulama mı yapalım diyorum.
Vallahi benim çapa işim var da.
Ya senin çapan var da. Sulanması lazım ki gündür felaket güneşi yiyor fideler.
Yok şeyin domateslerin dibi topraklar balçık gibi olmuş.
Bir sulayalım. Yağmur öyle yapıyor.
Şey yapmıyor. Çapa yenimi olmuyor. Çapa batmıyor bile toprağa.
Benim niyetim ne biliyor musun?
Hı.
Akşamüstü soğukluğunda biraz serinlesin de. Şu taraftaki şeye olduğu gibi oradaki sarı top çiçekleri getirip sokacağım her yerine.
Nereye?
Milimetre öbür tarafa.
İyi bakalım. Yap.
Buraya gene belki kirli falan denk gelir de oraya gölgede hiçbir şey olmuyor. O bari olsun.
Acaba onlar olacak mı?
O ba- olur olur, o her yerde oluyor arsız.
İyi o zaman.
Top çiçekleri olduğu gibi sökeyim, böyle iki santim arayla sıkı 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 dikeyim.
E, o kocaman dallanıyor, budaklanıyor.
Dallansın, birbirine girsin işte, dolu dolu olsun.
iki santim arayla olur mu? En azından bir on beş santim, on santim yap. Birbirine girer onlar.
Girsinler diyorum işte, kalabalık gözüksün. Dolu dolu olsun. Şöyle şu kadar şu kadar arayla dikeceğim.
O zaman akşam üstünü bekleyeceğim. Çünkü sıcakta şey yapmaz.
Akşamüstü şey olsun. Ee, orada o tarafı halledelim. Bu tarafa gelirken söker getiririm.
Hı hı.
Şurayı hemen bir bellerim. Sokarım, sularım.
İyi bak.
To şeyleri, fidaları sokarım tek tek.
Yani ne güzel şeyimiz varken öyle oldu. Söktünüz.
Ya oradan ama sık gene sık sık gene sık çıkmıyordu kendine. Şu şey neydi onun adı, Latinler? Latin miydi o?
Kozmosu.
Kozmos değil ya, Acemalıs'ın bir şey vardı. Ne vardı orada?
Acemahlısından evet, sonra kaç yıl kozmos kullandık biz burada bilmiyor musun?
İşte sık çıkmıyorlar ama sıkı çıkmıyorlar. Seyrek seyrek oluyor. O tarafta hep öyle oluyor anne. Diktiğin her şey.
Vallahi bilmiyorum. Acemalılar ne güzel olmuş o arada, gördün mü? Bir kalabalıklaşmış.
Hmm.
Onları yok etmeyeceğim.
Çoğalsınlar bakalım.
Bak orada dışarı.
Seneye var ya.
Hı. Dışarıda da var bak bir tane.
Bak bu tarafta kozmos da olmuş, fark ettin mi? Basmayın ayaklarınızı da artık şeyleri alalım, otlarını alalım içinden bayrama yakın.
Biliyorum zaten dolacak. Aynen. Aynen bol sulanacak.
Basılmasın ayak. Dökülen şurada taşları var, onları düzeltmemiz lazım. Neyse onu artık bu tarafa girdiğim zaman şu otları biçerken
İyi bakalım.
göze dokunur olan şeyleri de hallederiz.
Bilmiyorum, tertemiz olsun bayrama.
Aklımda çok iş var da biraz gücüm yetmiyor. Biraz hava izin vermiyor.
Olsun bakalım yettiği kadar ya. Ne yapalım?
Yani şu çitlerden hiç memnun değilim mesela. Hoş durmuyor.
Mecburen şimdilik.
Ama açtığın zaman kedi, köpek, tavuk hepsi bostanın içinde olacak.
Yok annem istemiyorum. İstemiyorum. Sakın açma. İdare edelim öyle.
Açtı mı tam takım şeklinde tekrar yapabilmem lazım. Yapamazsam da sorun yaşarsam, gücüm yetmezse ya da ne bileyim yorulursam ya da zaman yetmezse öyle diyeyim. Bu sefer de tavuğu, şeyi, köpeği, kediyi olduğu gibi bas bahçenin içinden toplayacaksın.
Yok annem istemiyor. Şöyle iyi.
Şu bahçe kapısını ayarlamam lazım, o şeyi. Ayağa kaldırmam lazım. Oradaki sarmaşıklar çok menteşeye dolattırmış. Menteşesi yapmıyor, kapattırmıyor kapıyı.
Sadece o kısma gelen iş kes. Başka yeri kesme. Güzel oldu orası.
Değil mi? O kapıyı biraz ayağa kalkıp rahatlatmak lazım.
Ne yapalım işte tek tek yavaş yavaş. Yapanımız yok başka. Sen yapıyorsun.
Yine de iyi gittik.
Tabii canım.
Vallahi iyi gittik. Her zaman Haziran'da daha hiç işin çeyreği bitmemiş oluyordu.
Bu ön taraf bir düzene girsin.
Girer girer. Hadi bakalım çamaşırlarımızı asalım da. Şuna baksana, çıkmamış hiç.
Yo, sen onları ondan atarsan
Arada girmiş, fark etmemişim. Gider.
o tahta iz bırakır.
Yok, götüreceğim yukarıya. Açık renklerle yıkayalım. Yaz geldi. Değil mi anne?
Hmm.
Başladı yine annişko çapalamaya. Bak ben böyle yaptım bak. Bak ben böyle yaptım bak.
Al.
Gördün mü?
Ben şey yaptım değil mi? Şöyle geldim.
<laughs> Bana mı attın yine? Şu ne?
Ot ot. Ottan da al.
Küçük parmağım. Eldivenim yok elimde. Sen çapa yapıyorsun diye yanına geldim, bana attı bak hemen.
Aha. Zaten on tane yok ya. Şu tarafa ektirdi çok. Yok orada yok. Ot. Hı.
Benim parmağım açıyor.
Otları almazsan orada geri geçiyor.
Alacağım da elimde eldivenim yok.
Şu tarafa geç. Hı. Çıkarıver, çekemiyor musun?
Dikenli.
Hı. Bak bir tanesini yıktın.
Ne yıktım ya? Şunu mu diyor?
Hayır.
Şunu mu diyor?
Evet.
Aha.
Hallettim.
Onu hiç görmedim. Şurada var mı? Yok değil mi?
Var.
Nerede var ya?
Tamam, etrafını geziyorum. Kabağın etrafını. Ha. Ot ot.
Şimdi kabak zannediyorum ya.
Yok.
Şaşırdım bir anda. Kırdığım için.
Evet. Sen kırmadın, oğlum kırdı.
Ben diyorum kırdığım için.
Yanlışlıkla ettiklerim değil mi?
Evet. <laughs>
Yiyorum.
Yanlışlıkla ettim onu.
Ama bir, bu bahçede her adımda bir sebze olacağını unutmayacaksın.
Şurada yok değil mi hiç?
Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Arkana bak.
Arkanda şimdi de marulları mı eziyorsun aşkım?
<laughs>
Marul yok. Marul yok ki. Marul şu an senin yanındadır. Yani edersen sen edersin.
Bak orada var bir tane kadar. Bir iki tane, üç tane.
Anne.
İki tane.
Ben gidiyorum, bay bay.
Oranın otlarını al. Belli olsun.
Tamam. Benim şu altın çileklere de iki tane vursana. Bir daha çünkü unutulur onlar arada. Biliyorum. Ot olmayınca içinde bak ne güzel oluyor değil mi?
Yani
Çapalaması.
gübresi fazla olmuş, güzel olmuş. Ondan. Diğerlerinin gübresi az olduğu için sert.
Senin dikenlerine bir sürü gübre attım ama yine çıkmadı, yine çıkmadı.
Onlar çıkmadı.
Demek ki neymiş? Rabbim istemeyince diken bile çıkmıyor bak.
Aynen öyle.
Diktiğinle ver. Al.
Güzel büyüdüler ha.
Hı.
Küçük küçüktü bunlar.
Taraftan da kamerayı tutuyorum. Sarsılıyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha. Güzel oldu.
Ot çıkmasın.
Aynen.
Buraya bile bir şey ekebilirsin biliyor musun? Çok güzel toprak.
Araya şey yapmak istemiyorum. Bunlar güzel büyüsün.
Vallahi şunları bir, bir, bir hafta on gün daha bekle.
Çıkmazsa oraya o zaman.
Çıkmazsa o dikenlerin yerine iki bir şey ekelim.
Tamam.
Tere mi ekersin, roka mı ekersin? Çünkü toprak çok güzel. Dediğin gibi fazla gübre döktüm ben buraya.
İşte güzel.
Baksana gübre çıkıyor kazdıkça.
Ha, çok güzel toprak.
Hadi bakalım.
Şu domatesleri bir deneyelim bakalım.
Allah. Sıcağa bak anne.
Gölgeden.
Anne bu domatesleri sen şey yapacaksın.
Yok bir tane dene bakalım.
Ben bunları ne yatırmayı becerip çatır çatır kırarım.
Yok bir toprağını dene bakalım açıyor mu?
Çünkü hani şey arkadaşlar yaparım ben yapmaya da.
Açıyorsa ben yapacağım.
Annem domatesleri şey yapıyor, yatırarak çapalıyor. Boyunlarını dolduruyor, yatırıyor. Onu ben yaparken kırıyorum.
Toprakta iş yoksa yapmayacağım. Dolduracaksın dibini işte. Yavaş.
Öyle mi?
Evet, aynen. Toprağın dibine doğru doldur. Evet. Zaten bu yatırmanın sonu olur, yeter. Allah güzel oldu. Gücün yetiyor.
Ya benim gücüm yetmeyecek bir şey yok da.
Ha.
Ama ve lakin kırıverirsem üzülürüm.
Aman kırılan kırılır, ne yapayım çocuğum? Allah Allah.
Bak şurada zaten bir tane şey olmuş.
Öldüyse at.
Ölmemiş bak. İki tane.
Bir şey olmaz.
Bir şey yemiş yeminle.
Olabilir. Bak ne güzel oluyor. Tamam. Yapacağım buydu. Başka bir şey yok.
Top çiçekleri unutturma bana.
Tamam. Toparlarsın. Daha erken şimdi solar.
Yok. İçindekileri <laughs> çapalayıp gitmeyeyim.
Aha.
<laughs> Anladın?
Belli ya, ya yıldız gibi değil. Bak bak önümde. Hah, tamam.
Yok şimdi aklımda şimdi hız gelir tırıs gider şöyle koşarak giderken.
Çok güzel oldu bak. Gerçekten yatırdın yani. Bir şey yok. Dibine vurmayınca bir şey yok Özge. Senin gücün kuvvetin var. Hah, öyle yatır. Çok güzel oldu. Gücün yetiyor kızım, ne yapayım? Vallahi nefes alamıyorum artık, yorulgundum. Ama çok güzel yattı bak.
Sıcak sıcak.
Yapacağın iş bu kadar yani.
Yani sen diyorsun ki iki buçuk üçte inelim ama iki buçuk üçte yapılacak işte bu.
Ha.
En az beş buçuk altıda ineceksin buraya.
Sarı kedi gelmiş gene orada oturuyor.
Ha.
Çileklerin kenarında.
Ah.
Ne?
Sarı çiçeği. Kaybettim.
Bir şey olmaz hadi. Her tarafını ekmeyeceğiz zaten. Bir başına bir sonuna dedim, her tarafı ekmişiz.
<laughs> Çiçek bahçesi.
Ha.
Çok yatırmıyorum değil mi?
Ya Özge iyi, o yeterli. Çok güzel. Dallarını uzadıkça aşağı doğru verir artık. O da ne demektir? Su değmemesi demektir. Karık içinde. O zaman da çürük çarık kurtlu domates yemeyiz. Su mahvediyor onları. Kökleri suyu alır oradan suyu tutunca. Hem derin diktim ben onları, iyi oldu.
Eldiven.
Vallahi şahane oldu.
Şunları da çıkartayım, şuraya uzatayım, oraya yapalım.
Neyi?
Yazık günah bunlara. Çoğu kurumuş zaten.
Çıkart arada kuruyanların içini şey yapıyor. Bak biraz zordu bana dün, yapamadım. Hı, o havuçlar da. O senin şey herhalde.
Şuraya azıcık bir yer yapıverdim. Yedeklediği domatesler vardı. Toprağa soktu, öylece kaldı. Kıyamadım. <laughs> Sana kalsa atalım atalım diyorsun da. Yazık günah. Sok sok, bir şey olmaz, sok. Tutan tutsun, tutmayan gider. Bir kilo domates toplasan kâr kârdır. Nasıl sulanıyor? Bir eldiven giyeydin eline. Hiç şu eldiven şeyini bir alıştıramadım sana. Hadi biz de şuraya çapaya gidelim o zaman. Son domates karı. Burada dursun. Geliyor mu Tuncay abi?
Geliyorum. Bakayım. Selamat.
Selam Ataç. Ataç. Selam.
<laughs> Anne.
Hoş geldin. Acıktın mı?
İndirme şeyi ama bak bozuyorsun örtüyü.
Evet diyor bir de kafa sallıyor. Büyük ihtimal şu ba- ağacı bağlamıştı. Değil mi? Anne. Büyük ihtimal şu ağaçta veya şu ağaçta bir yere bağladı.
Hı hı. Kaçmış işte anneciğim, büyük ihtimal ipini koparmış. Şöyle bir iki nane alalım. Annemle atışıyoruz arkadaşlar. Ben aldım başımı gidiyorum. O aldı başını gidiyor. Her gün her gün hamur işi. Çok çalışıyoruz diye karnımız doymuyor diyor. Bugün kendime salata yapacağım. Akşam yemeği olarak sırf salata yiyeceğim. Bakalım. Bismillah diyelim, kendi boğazımızı tutabilirsek. Şunu alıyorum.
Evet. Yeter o.
Zaten şey olmuş biliyor musun?
Ha?
Boya gitmiş.
Arada sıkışmıştır.
Bir tane mi?
Yeter.
Kıyamadı bak.
Kökünü al, kökünü.
Kıyamadı. Neyse evde şeyler de var.
Kökünü çıkarmayacaksın ben.
Ha?
Kökünü çıkarmayacaksın. Oradan yeşerirdi geri.
Emin misin?
Vallahi.
Kırayım şöyle koyayım o zaman.
Aynı yerine şey yap.
Ben ne bileyim çıkacağını düşünmedim. Hadi geri gömdüm bakalım çıkarsa. Nane aldım. Bir tane loloros aldım.
Yeşil soğan alırız.
Yeşil soğan alalım oradan. Heh, şuradan da yeşil soğanlarımızı alalım.
Oldu. Evde de marulumuz var.
Hı, iyi olmuş bak yeşillikler.
Ne güzel göstereyim şöyle. <laughs> Kapkara gözüküyor marul da şeyden.
Yani. Olsun. Güzel işte.
Böyle diktim arkadaşlar. İnşallah şu sarı top çiçekleri güzel olur. Artık ama güzel yorulduk. Bahçeyi de suladım. Böyle çiçeklerimizi de suladım. Gayet güzel olduk. Bugün iyi yoruldum. Felaket. Hatta şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Parmağımın şurası bile su toplamış şeyden. Bel şeyle keserle uğraşacağım diye çok felaket acıyor şu an. Neyse arkadaşlar, havada kararıyor zaten. Ben şimdi eve çıkıyorum. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.